Birkaç videodur kahin sistemle ilgili İdeal Data programında hisse bazlı örnekler, kullanım detayları veriyoruz. Yine benzer bir şekilde kahin sistemde bu sefer de TradingView'de hem yine aynı şekilde coinlerde ya da emtialarda ya da endekslerde ufak ufak sufleler verip hem çalışma mantığı ile ilgili görsel sunumlar yapacağız. Bu videoda başlayalım. Mesela yine gümüşle bir başlayalım. Şimdi artık burada şey görebiliyoruz. Yani long short noktalarını sistemde görebiliyoruz. Yaklaştırayım biraz. En son long almış olduğu yerden itibaren bir short dalgası geldi. Short dalgası gelesiye kadar da %31'lik kabaca, bakın şu bölgeden, long bölgesinden yine aynı şekilde buradaki short bölgesine kadar %31.80'lik bir yükseliş yaşamış. Tabii bu risk algınıza göre, seçmiş olduğunuz periyota göre değişir. Örnek verelim. Şimdi ben 4 saatlikten başladım. Birazdan periyotları değiştirerek, varlıkları değiştirerek bu örnekleri anlatmaya, göstermeye çalışacağım ve yapı mantığıyla anlatacağım. Biraz basit bir sistem. Burada herkesin kullanabilmesi adına basite indirmeye çalıştık. Yine tek bir çizgimiz var gördüğünüz gibi. Bu çizginin altında short, üstünde long mantığıyla devam eden bir yapı. Gümüşü üzerine bir de altına bakalım. Sonra da biraz da coinlere, endekslere, hisselere baka baka bu şekilde gideceğiz. Farklı periyotlarda bakacağız. Yine düşürelim. Buradaki ekranı biraz küçültelim. Altında yine şu bölgeden bir long geldikten sonra bu şekilde %36'lık bir yükselişi devam ettiren bir yapı var. Tabii bizim kahin sistemin şöyle bir özelliği var. Burada iki tane bizde kahin sistem rakamları var ama ADX filtresi ekledik biz buna. ADX filtrelerini, yani şuradaki görmüş olduğunuz iki tane rakamı küçültüp büyüterek, yani optimize yapılabilir hale getirerek seçmiş olduğunuz varlıkta, seçmiş olduğunuz periyotta al-sat noktalarını grafik üzerine görüp böylelikle trade edebilir bir mantığı büründürüyoruz. Aynı şekilde yine bunu alarmını ekleyip ekran başında olmadığınız, dışarıda olduğunuz bir zamanda cep telefonunuza gelen bir bildirimle long ya da short bildirimi tarafınıza gelir ve bu şekilde dilerseniz pozisyona girer, dilemezseniz pozisyonu girmez ya da pozisyonunuzu açıksa da bunu kapatmanızı sağlar. Ekrana en azından bağlılığınızı sizin bir noktada özgürlük sağlamış olur. Bu şekilde bir yapısı var. Yine benzer örneklerle gitmeye çalışalım. Brent petrol açıyorum. Yine bakın bu bölgeden long'a girmiş. En tepelerden yine short'a girdiğini görmekteyiz. Bitcoin açalım. Bitcoin'e bir bakalım. Yaklaştıralım. Bakın tek bir çizgimiz var. Çizgi üzerinde kaldığı sürece long. Mesela şu bölgede bir tane long'u yakalamış. Çizginin üzerine attıktan sonra da %29'luk bir yükseliş sergilemiş. Tabii 4 saatlik bakıyorum ben buna. Birazdan periyotları düşüre düşüre değiştireceğiz. Optimizelerini yapacağız. Sadece ADX filtrelerini ekleyerek. Yine yaklaştırıyorum görmeniz için. Tek bir çizgi diyoruz ya, bakın çizginin üzerinde long, çizginin altında short. Hassasiyeti değiştirebilirsiniz. Gelelim burada örnek verelim. 1 saate geldik. 1 saatlik yapıda optimize kısımlarında oynamalar yaparak mesela şu bölgeden yine çizgi üzerine almış, tam böyle çizgi üzerinde almış. %12'lik bir yükselişi yakaladıktan sonra tekrardan çizginin altına inmesiyle beraber short devam ediyor. Yaklaşık %12'lik de bir düşüşü burada devam ettirmiş. KAHİN sistem dediğimiz TradingView'deki bu yapımız. Burada ADX filtresini oynayarak seçmiş olduğunuz periyotta risk algınıza göre herhangi bir periyot seçip bu periyotta yine ADX filtrelerini oynayarak farklı varlıklarda işlem yapabilirsiniz. Coin'lere gelelim. Örnek verelim. Doge coin'i açalım. Şimdi mesela bu Dogecoin'de şu bölgede short vermiş. Biz ne istiyoruz? Yukarıdan vermesini istiyoruz. Her coin'in, her emtianın ve varlığın yapısı farklı olduğu için tek bir kalıpla sistemi kullanamazsınız. Sadece bu sistem için değil. Neyi kullanırsınız kullanın. Çünkü her hissenin yapısı farklıdır. Her hissenin periyottaki yapısı farklıdır. Bu yüzden optimize ister. Buradaki optimize ayarlarını düşürerek hassasiyeti daha da düşürebilir. Alsat noktalarını artırabilir ya da düşürebilir, çoğaltabilirsiniz. Risk algınıza göre çok fazla ben komisyonu ödemek istemiyorum derseniz daha büyük periyotlarda daha az alsat noktaları. Hayır, ben daha hızlı hareketler yapmasını istiyorum. Dipten alacağım, tepeden satacağım. Bana 3-5 kademe önemli. Bunlarla trade yapmak istiyorum derseniz risk algınıza bağlı olarak periyotları değiştirip aynı şekilde alsat miktarlarını artırıp bu şekilde de trade yapabilirsiniz. Rakamı büyüttüğümüzde yine alsat noktalarını bu şekilde oynayabilir. Risk algınıza göre istediğiniz şekilde de bunu değiştirebilirsiniz. Periyot olarak farklı periyotlar seçip yine seçmiş olduğunuz periyotlarda optimizelerini yapıp artık alsat noktalarına bakıp evet ben bu noktada yeterli işlem benim için uygundur deyip Yapmış olduğunuz optimizeyi kullanarak bu şekilde yola devam edebilir. Zaman zaman bunun optimize ayarlarını risk algınıza göre değiştirerek sadece ADX değerleri. Biliyorsunuz ADX nedir? Biz en çok neyi sevmiyoruz? Yatay piyasayı sevmiyoruz değil mi? Yatay piyasayı hiç kimse sevmez. Çünkü yatayda doğru alır. En iyi sistem dediğiniz sistemler bile yatay piyasada zarar ettiğini görürüz. Çünkü bu işin doğasında var. Yataydan korunmak için de ADX filtresi kullanıyoruz. Mesela sizle konuşurken bir taraftan da ufak bir optimize yaptım. Doge'de 5 dakikalıkta. Ne yapmaya çalıştım? Şu çizgiden long alsın. Short'u buraya alsın. Ama istersem de <clears throat> short'u burada risk algımı düşürmek için de ben biraz daha volümü düşürüp ben bu bölgede tekrardan short aldıktan sonra long'a girmesini istiyorum. Baktım yukarı gidiyor. Long'a girsin hemen diyerekten sistemde ufak dokunuşlarla bir iki kademeyle ayar yapıyorum. Bu şekilde en azından piyasada önümü görebiliyorum. Şimdi bu bana yeter dedim. Ben buradan short aldım. Short'tan sonra long'a döndüm. Ve arkasından artık <clears throat> bu piyasada devam ettiriyorum. Tepeden short açıyorum gibisine. Buna benzer her türlü oynayabilirsiniz. Ayarları yapabilirsiniz. Sadece bir grafik açıyoruz ve grafikte al sat noktaları yakalamaya çalışıyoruz. Bu şekilde optimize yapıyoruz. Ne isteriz? Yukarıdan short açsın, aşağıdan long açsın. Bunu isteriz değil mi? İşte açmış olduğu long ve short tepe noktalarına yakınlığında bu ADX filtresiyle bunu ayarlıyoruz. Yatayda kaldığı zamanda ise çok fazla al sat yapmaması için yine ADX filtresini kullanıyoruz. İstediğiniz periyotlarda, istediğiniz varlıklarda adı her ne olursa olsun bütün bunlarda işlem yapma özgürlüğünü bize sağlıyor. Bu şekilde ayarları yaptıktan sonra alarmımızı kurup bir daha herhangi bir şey yapmadan aynı ayarlarla kullanıp bunu bu şekilde sürdürebilirsiniz. Kısa bir detay videosu oldu. Aslında bununla ilgili bir video var yine kanalda. Biraz daha orada detaya girdim ama burada yüzeysel geçmeye çalıştım. Hem biraz tazeleme oldu hem de ADX ile ilgili en azından nasıl kullanacağı dair ufak sufle vermeye çalıştım. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.